Çift silindirden herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda yine Ride iki oynuyoruz. Bu sefer ama kullanacağımız motor Honda C B R bin R R arkadaşlar. Geçen güncelleme ile birlikte Honda C B R bin R R sahibi oldum. Yükleme ekranımız. Ve karşınızda Honda C B R bin R R arkadaşlar. Gerçekten müthiş. Hemen My Bikes garajımıza girelim. Özelliklerini söyleyeyim sizin. Size yüz doksan beygir arkadaşlar, yüz on altı Newton metre torka sahip, dokuz yüz doksan dokuz C C, dört silindir, yüz yetmiş beş kilo. yüz yetmiş beş kilo diyor ama arkadaşlar bu herhalde sıvı hariç ağırlığı, yani boş ağırlığı diye tahmin ediyorum. Ona da detaylı olarak birazdan bakarız. Şimdi hemen bir Customize Bike'a girelim arkadaşlar. Motosikletimizin özelleştirmelerine birazcık bakalım. Şimdi bu yeni güncellemeyle geldi demiştim arkadaşlar. Stok hali, görünümüyle çok fazla oynayamıyoruz. Mesela burada normalde egzoz seçeneğimiz vardı, o yok. Sonra boya, boya rengini falan değiştiremiyoruz. İşte elcik, ayna iptali var. Hatta aynamızı iptal edelim. Kuyruk, kuyruk plakalığını da arkadaşlar zaten ben iptal etmiştim. İşte manet var, sonrasında gidon aparatımız vesaire şeyler var. Herhalde yavaş yavaş ileriki güncellemelerle daha çok görünümde özelleştirmeler yapabiliriz. Şimdi hemen bir yarışa girelim arkadaşlar. Quick Mode, Quick Race diyelim. Bu pisti ben çok sevmiyorum arkadaşlar. Bizim motorumuza uygun hem hızlı virajları olan hem de uzun düzlükleri olan bir pist bulalım. Da Japon bir pist vardı. Onu çok seviyorum orada oynamayı. Hatta şurada bakayım bulabilirsem. Ha evet, burasıydı. Sugo. Japonya Sugo pisti. Gerçekten on numara bir pist. Hem motosikletimiz Japon hem pistimiz Japon. Başka bir ayarlama yapacak mıyım? Şimdilik yapmayacağım. Start race, üç tur, start race diyelim.
Sanki arkadaşlar böyle motosikletin modellemesi daha tam olarak bitmemiş gibi ama gölgelerden, gölgelendirmelerde mi yoksa başka bir şeyde mi problem mi var bilmiyorum ama gerçekten bu hali bile müthiş gözüküyor. Birebir aynısını kopyalamışlar. Gerçekten süper. Sonra burada F bire basınca Bike Info kısmından işte motosikletin çok çok daha detaylı özellikleri çıkıyor. İşte on beş kilo hafifletmişler, on bir beygir gücünü falan arttırmışlar. İşte çeşitli değerler falan var. Bayağı detaylı anlatımlar var. Buralarda sayfa sayfa işte kontroller eklemişler, bir şeyler, tork kontrol, çekiş kontrol eklemişler burada. Sonra işte önde iki tane üç yüz yirmi milimetrelik disk diyor. İşte dört pistonlu monoblok Brembo kaliperler varmış. Arkada iki yüz yirmi milimetrelik tek pistonlu bir kaliper varmış. Ha bak burada mesela full motorun sıvı ağırlıkla birlikte kilosu yüz doksan beş kiloymuş. Buraya yazmışlar. Oradaki herhalde sıvı ağırlık, sıvı olmadan ağırlığıymış. Şimdi oyunumuza geçelim hemen. Ve bin R R'ımızın motor sesi arkadaşlar. Egzoz sesini duyuyor musunuz? Motor sesini. Müthiş ya, gerçekten süper yapmışlar. Alt, altın elbiseli adam anlatıyordu. C B R bin R R'ın lansmanına gittiğinde işte egzozunu değiştirmenize gerek yok. Artık Apache'ler bu egzozla kullanabilir. Gerçekten süper sesi var diye. Oyunda da gerçekten öyle arkadaşlar. Bu oyunun en sevdiğim yanlarından biri de bütün motosikletlerin hem sürüş hem görünüş hem de gidiş karakteristiğini birebir yansıtması. O yüzden C B R bin R R'ın da egzoz sesini vesairesini çok iyi yansıttıklarını düşünüyorum ben oyunda. Tabi gerçeğini kullanma şansım <laughs> olmadı. Olur mu onu da bilmiyorum ama hani diğer motosikletler olsun vesaire kullanırken hepsinin egzoz sesi zaten farklı. Hele hani bir akrep makrep takarsanız o zaman bile egzoz sesi değişiyor. O nedenle bu oyunun egzoz sesleri falan gerçekten üstünde bayağı çalışılmış, modellemeler falan gerçekten süper. Son güncellemeden bahsedeyim arkadaşlar biraz size isterseniz. Son güncelleme ile birlikte oyunun menüleri, işte yükleme süreleri bayağı bir hızlanmış. Artık oyun çok daha seri bir şekilde açılıyor ve sanki oyunun sürüş dinamiği de bir nebze gelişmiş. Hani daha hissiyatlı olmuş, sürdüğünüz motorun daha çok hissiyat al-, alarak kullana-, kullanıyorsunuz. Böyle Çok acayip bir his yaratmışlar. Tam onu orayı anlayamadım ama geliştirilmiş. Hani hissediyor, farkı hissediyorsunuz. Diğer bir geliştirilen husus da düşme arkadaşlar. Artık düşmeyi o kadar kolay hale getirmemişler. Hani birazcık daha zor düşüyorsunuz. O da benim gibiler için gerçekten müthiş bir özellik. Neden? Çünkü benim çok fazla vaktim yok. Hani arada bir stres atmak için, böyle keyifli dakikalar geçirmek için bu oyunu açıyorum. Açtığımda da böyle zırt pırt düşmemek, kaymamak gerçekten hoş. Tamamıyla oyunun zevkini alıyorum. Güzel güzel oynuyoruz. Arkadaşlar imkanınız varsa bu oyunu bir şekilde edinin. İster parayla alın, ister haram <laughs> yollardan, hani torrenttir, bir şeylerdir, bilmem nelerdir. Oralardan oyunu edinin. Verdiğiniz her kuruşun gerçekten hakkını verecek bir oyun. Ondan emin olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biraz C B R bin R R'dan bahsedeyim. bin R R arkadaşlar bu oyunda gerçekten müthiş yapmışlar. Oyun zaten zevkliydi. Motosikletleri kullanmak çok çok daha da zevkliydi. Ama C B R bin R R'la gerçekten müthiş bir iş yapmışlar. Yani gerçekten müthiş zevk alıyorum virajları dönerken ederken. Hani şimdi çok iyi şu anda viraj alamıyorum, size anlatıyorum ediyorum ama gerçekten çok zevkli bu motoru kullanmak bu oyunda. Diğer bir motorun özelliği ise arkadaşlar, ben bu videoyu çekmeden önce hani veli kontrolleri falan kapatmıştım ayarlardan, her türlü kontrolü kapatmıştım. Motor en ufak bir şeyde o kadar çok tekere geliyor ki size anlatamam, böyle direkt başınıza geçiyor, altınızdan fırlıyor, uçuyor gidiyor. O yüzden bu motoru veli kontrolsüz kullanmak çok zor. Ama hani yavaş yavaş artık bu kontrolleri falan terk etmeye çalışıyorum. O neden hop şurayı da dönelim. Heh. Kontrol etmeye, hani terk etmeye çalışıyorum. Daha çok böyle kendi başıma zevk almaya çalışacağım kontroller olmadan vesaire bir şeyler olmadan. Hatta ben biraz susayım <laughs> arkadaşlar. Çok konuştum. Hani birazcık şu turu güzel bir şekilde atlatayım size, güzel bir şekilde göstermeye. Hop teker yaptık. Şu turu en azından keyifle bir izleyin benim sesim olmadan, sadece Honda'nın C B R bin R R'ın sesi olarak. Hop. Hop. Heh, topla ulan. Heh. Hop. Kask kamerası hesabı, motovlog. <laughs> Ayağımızı attık. Oo.
Motor çok güçlü olduğu için arkadaşlar diğer bin R R'ların içinde, hani binlik motorların içinde bin R R diyorum. Onların bana yetişme, hani ben çok kötü kullanıyorum gerçi görüyorsunuz. Onların bana yine de yetişme şansı olmuyor. Süper yapmışlar yani. Yeni C B R bin R R gerçekten efsane olmuş sanırım. İnşallah bir test etme imkanına sahip oluruz yakınlarda. Düzlükte yardıralım. Zaten birinciyiz. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Ride iki ile ilgili videoları çekmeye devam edeceğim. Hani belki bir sonraki seferde ne yaparız? Bir H iki, H iki R falan kullanırız. Böyle böyle bu oyunda hani arada ufak ufak çıtır, e, videolar arasında size sunacağım. Çünkü hep motovlog, hep motovlog böyle bazen sıkılıyorsunuz, ediyorsunuz, yorumlardan falan görüyorum. Hani böyle en azından birazcık değişiklik oluyor. Hem sizin hem benim için eğlenceli anlarımı sizinle paylaşmış oluyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Çift silindirden hoşça kalın.